Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle iki farklı şekilde logo yapımını öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, hiç lafı uzatmadan direkt konuya giriyorum arkadaşlar. Dosya diyoruz. Hemen e, yeniye tıklıyoruz. Ee, bir dakika, olmadı. Hemen yeniye tıklıyorsunuz. Başlıksız bir olarak gözükecektir sizde. Ee, hazır ayar özel olacaktır arkadaşlar. Boyut, boyutu zaten açılmıyor. <laughs> Genişlik bin, yükseklik bin. Ee, bunlar zaten piksel olacak arkadaşlar. Çözünürlük ise yetmiş iki olacak. Piksel inç olacak burası. Burası sizde herhalde piksel inçtir. <laughs> Hatırlamıyorum ben de zaten. Video izleye izleye yaptım. Ee, hani ben yalan söylemiyorum. Video izleye izleye kendimi geliştiririm arkadaşlar. Ee, zaten gördüğünüz gibi kapak fotoğraflarımı falan değiştirdim. Eğer beğeniyorsanız videonun altına lütfen yorum yapın. Bu videonun altına yorum yapın. Ee, abi ben bu kapağı veya e, profil resmini beğendim derseniz, yani o yani benim için fazla rahat değil. Siz beğen, sizin olmadı. Siz beğenmeniz için heh, oldu. <laughs> Siz beğenmeniz için, sizin beğenmeniz için, ben bir cümle kuramıyorum ya. Sizin beğenmeniz için e, profil veya kapak fotoğraflar, fotoğrafları yapıyorum. Yani beğenirseniz ne mutlu bana yani. Hani yapıyorum. Ee, neyse konuyu fazla uzatmadan girelim. Renk modu R G B renk olacak. Ee, sekiz bit ol-, sekiz bit olacak burası. Arka plan içeriği ise transparan olacak. Ee, burası size büyük ihtimal ya özeldir ya arka plan rengidir. İkisinden biri de zaten <laughs> başka bir seçenek yok. Hemen tamam diyorsunuz. Yeni bir sayfa açılıyor, e, önünüze. Hemen arkadaşlar burada damlacığın üstünde şöyle bir boya kutucuğu var. Boya kutucuğunuza sağ tıklıyorsunuz. Hemen boya kovası aracına sol tık tıklıyorsunuz ve burada böyle bir, bir şey geliyor. Yani böyle bir, e, dikdörtgen şeklinde bir boya gibi aracı bir şey geliyor işte. E, hemen buraya sol tık yapıyorsunuz. Buradan renginizi ayarlıyorsunuz. Ben önceden ayarlamıştım. Hemen tamam diyorsunuz. Ee, sonra yani daha durun bakalım. Daha hemen gelmedi. Nasıl bir cümle oldu? <laughs> Daha hemen gelmedi. <laughs> Neyse çok şey güldük. Ee, hemen videonun üstüne böyle sol tık tak yaptığınız gibi hemen boyanıyor. Ee, hemen şurada T yazısı, yani, e, yazı dediğimiz bir olay var. Şuna sol tık yapıyorsunuz. Aynen sol tık. Buraya mesela, e, şöyle bir sayfa genişliğinde bir böyle text açalım. Şöyle açtık. Evet, açtınız değil mi? Şöyle gördüğünüz gibi benim yazı tiplerim var burada mesela. Buradan, e, profil resmi Yok, profil resmi değil, banner gibi logo, aynen logo yapıyoruz ya. Ben profil resmi her şeyi karıştırdım. Hemen buradan uygun olan bir, bir, e, yazı türünü seçiyorsunuz. Buradan mesela şunu seçelim. Şu güzel mi? Aynen. E, hemen şöyle şunu bayağı bir büyütelim şöyle. Bayağı büyük oldu da. Bir dakika. Bu yazı tipi değişik, bu yazı tipi de benim hoşuma gitmedi. Evet, bu yetti mi? Yetti gibi bir şey. De az daha şöyle bin yaptık mı? Evet, tam. Yok, az daha büyütelim. Şöyle az daha büyütelim. Mesela aynen bu kadarmış zaten, bin iki yüz doksan altıymış. Ee, benim, e, kanalımın, ha, beyler bu arada kanal ismini değişmişim. Ee, biliyorsunuz J Gaming'de e, değiştirdim. Oyuncu yapmıştım arkadaşlar. Kısacası Kopkolik diyordum zaten, oyuncu anladığınız gibi o gamer yani gibi bir şey. Ee, benim eski kanalımda birkaç. Şimdi arkadaşlar benim baş harfim kanalımın K değil mi? K, şöyle büyük harfle K yaptık. Evet, bitti. Şimdi biz bu K'yi yaptık. Hemen şuraya sol tık geliyorsunuz. Taşıma aracına tıklıyorsunuz. Şöyle bir taşıyorsunuz. Ve olay bu kadar. Olay bu kadar. Bu kadar yani. Bu kadar basit. Ee, arkadaşlar ikinci, e, logomuza geçelim. İkinci seçimimize geçelim. Hemen yeni de yeni diyelim. Yeni bir sayfa açalım şöyle. Direkt zaten açılıyor. Ee, bu zaten burada. Böyle bir Google gibi bir şey. <laughs> Ben öyle bir şeye benzettim. Ee, açtık sayfamızı. Şimdi yeniden, e, sol tık yapıyoruz ve boyuyoruz. Bir dakika, yanlış yaptık. Şöyle boyuyoruz. Aynen. Ee, boyadık. Şimdi geldik. Gel gelelim işin sadesine. Evet. Hemen benim Google Chrome'a gireyim. Bu linki size atacağım arkadaşlar. Burada bayağı bir defontlar var yani. Burada, e, mesela ben W'ye tıklıyorum. Şu ya, e, şekil çıkıyor. İkon diyelim daha doğrusu. Aynen. E, logo diyelim. Logo çıkıyor. Bu da dediğim gibi, e, videoda baş, videonun başlangıcında dediğim gibi hazır, e, logo dediğimiz logolar yani bu. <laughs> Başka ne diyeyim yani. Ben buradan mesela ne indirebilirim? Güzel bir yazı tipi. Mesela ne indir? Neyse geçelim. Saçmaladım. Ee, şöyle bir geçelim, geçelim, geçelim. Geç, geç, geç. Güzel değil ya. Güzel yok mu hiçbir tane? Şöyle. Vay, bunları ben görmemiştim ha.
Ee, acaba ne seçelim lan? Bir sürü seçenek var yani burada. Mesela şunu seçebiliriz. Aynen evet, çok güzel. Hemen arkadaşlar buna tıkladık. Evet, burada zaten gösteriyor. Mesela ben olsam hangisini seçerim? Hangisini seçerim ben? T'ye basınca bu geliyor. Ee, tabi kendim konuştunuz. Hemen download'a tıklıyorsunuz. Download'a tıkladığınız gibi buraya bir R A R dosyası geliyor. Ee, hemen R A R dosyasını böyle açıyoruz. Ee, bir dakika, deneme sürümü falan filan diyecek şimdi, ayıptır. <laughs> Videoda e, kekleniriz. Hemen buraya iki kere tıklıyoruz ve e, yükle basıyoruz. Setup yani. Setup yaptı ve daha yükle eğer gözükmüyorsa, yani yükle seçeneği daha tıklanmıyorsa demek ki yüklenmiştir program. Evet, hemen geri çıkıyoruz. Bundan da geri çıkıyoruz. Hemen programımıza geri dönelim. Ee, bildiğiniz gibi burada text dediğimiz yazıya hemen tıklıyoruz. O program adı neydi? Program adını almayı unuttum ama burada herhalde gördük gibime geldi. Yok, maske bu değil. Bu değil. Bu olabilir. Aynen. Şöyle bir dakika, yanlış yaptık. Bir dakika. Şunu hemen şöyle katmanı sil diyelim. Hemen bir daha şöyle hop text açalım. Şöyle şunu böyle bayağı bir kısalım arkadaşlar. Şöyle yok, yine sayfa büyüklüğünde bir şey yapalım. Yani neyini hızlandıracağım ki buranın? Evet. Heh, tamam. Şimdi Hyper ikon diye bir şey. Zaten buradan seçti, seçiyoruz bildiğiniz gibi. Seçtik ee, ikonu. Zaten büyük ihtimal burada gözükür ikonların hepsi. Sample falan, bunları yani yazılardan altında hemen görebilirsiniz. Ee, buluyorsunuz buradan. Hemen buradan mesela neydi? T'di değil mi? T mesela bu ikon. Q bu. W bu. E bu. Yani çok güzel bir işlem. Hemen siliyoruz. Mesela böyle, şöyle, şöyle. Yani sayamayacağım kadar çok güzel şeyler var. Şöyle bir tıklayalım. Bir buymuş, iki buymuş, üç buymuş, dört buymuş, beş buymuş, altı buymuş. Mesela ben ne e, seçebilirim? Şunu mesela seçebilirim. Aynen. Şöyle bir yükseltelim bunu bayağı.
Evet, tamam. Tam olmuştu zaten. Heh, tamam. Şimdi bunu seçtik. Ee, hemen bildiğimiz gibi şöyle bir alıyoruz buraya. Evet, hemen şöyle bir güzel bir tekstimizi açalım.
Açalım. Sayfa
Şunu seçebilirim var ya, güzelmiş.
ve buraya
Güzel bir yazı tipi seçelim.
İndir indir indir. Kıs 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 kıs.
Mesela ben benim her zaman seçtiğim yazı tipi. Evet, gördüğünüz gibi rastgele bir tuşa bastım.
Size de öne öneriyorum.
Bu geldi yani. Heh, yazı tipini.
Şimdi biraz daha yetmiş ikiyi seçeyim yani göstermek amaçlı.
Rosewood S T D gibi bir şey, ne bileyim.
Fazla bilmiyorum ama şöyle kıstık mı olmadı.
Yine bin iki yüz doksan altı geldi ya. Neden böyle oluyor? Şöyle aynen. Bunu biraz daha şöyle yükseltelim.
Bir dakika.
Şöyle tamam.
Hı, tamam.
Kanalımız ismimizi hemen yazıyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Kanal ismimiz. Şöyle bir tekstimizi açalım. Evet.
bir dakika, yanlışlıkla tamam.
Sizde böyle, sizde de böyle bir sıkıntı çıkabilir. Hiç yani ee, üzülmeyin ya.
Evet. Tamam.
Basit bir işlem yani.
Ee, kanal kanal isminizi yazıyorsunuz hemen buraya.
Fazla bir zorluğu yok. Şöyle buraya. Neydi benim kanal ismim?
Bak.
Allah Allah. Görüyor musun abi ya?
Kop.
Çık şundan çık. Bak ben bile sinir oldum.
Bir dakika, kanal
Kanal ismimi unuttum. Allah belamı vermiyor benim ya.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Arkadaş ya, nasıl kafa var bende ya.
Ya böyle zorlu olacak tabi, o kadar da değil de hani olacak zorlu ya.
Ya yerini değiştirdiğim için fazla hatırlamıyorum.
Çok kolay diye bir işlem olmaz yani bu
Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, bu da benim kanalım ya. Ya.
Gördüğünüz gibi evet, bin iki yüz doksan altı.
Kopkolik oyuncu. Aynen Kopkolik. Aynen. Kopkolik.
Evet. Çok güzel.
Demek ki biraz kısmak lazımmış şunu.
Çok güzel.
Harika abi, harika.
Hop.
Kop kolik.
Bir dakika, S niye yazdık buraya?
Aynen bu kadar arkadaşlar. İs-, işlem bu kadar.
Hı, tamam.
Ve kapak resmimiz oluştu.
Tamam.
Bu kadar ya. Yani zor bir şey yok.
Çok güzel. Gitti.
Bir bu.
Çok güzel.
Birinci logomuz bu.
Aferin bana.
İkinci logomuz bu. Hatta bunu, bunu profil resmi yapabilirsiniz.
<laughs> Neyse.
Yani dediğim gibi bunu profil resmi yapabilirsiniz.
Ben buraları kesebilirim beyler.
Çok güzel bir profil resmi olur bundan.
Beyazlandırabilirim.
Evet arkadaşlar. Gelecek rehber videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.